1995'te gözaltında kaybedilen Fehmi Tosun'un kızıyım. Aynı zamanda babamın gözaltında kaybedilmesinin de tanığıyım. Babam Fehmi Tosun 19 Ekim 1995'te evimizin önünden 3 sivil polis tarafından gözlerimizin önünden kaçırıldı ve kaybedildi. Babamın kaybedilmesinin hemen ardından da işte bizler hem bütün resmi makamlara başvuruda bulunduk hem de İnsan Hakları Derneği'ne başvurduk. Ve İnsan Hakları Derneği'ne başvurduktan sonra da Cumartesi Annelerinden haberdar olduk. Dolayısıyla da işte babam kaybedildikten 1-2 hafta sonra biz de annemle beraber Cumartesi eylemlerine katılmaya başladık. O zaman 12 yaşındaydım ve 28 yıldır da Cumartesi Anneleriyle birlikte hem babamın akıbetinin açıklanması hem diğer kayıplarının akıbetinin açıklanması ve onları kaybedenlerin yargılanması için diğer kayıp yakınlarıyla birlikte mücadele ediyoruz. Kaybedilenlerin büyük bir çoğunluğu erkek ve dolayısıyla o erkekleri arayanlar kadınlar, yani işte evladını arayan anneler, işte eşlerini arayan kadınlar, babalarını arayan kız çocukları, işte abilerini arayan kadınlar. Yani kaybedilenlerin çok büyük bir çoğunluğu erkek ve bu arama mücadelesini başlatanlar kadınlar. Yani Cumartesi Anneleri de aslında bir kadın hareketi diyebiliriz. Geçen hafta, önceki hafta çok ciddi bir işkenceye maruz kalmıştım. Geçen hafta da geldiğimde aslında o el ele kol kola yürüdüğümüz kadınlar bizi bu meydanda büyüten kadınlardı. Yani Ümit Efe gibi yıllardır ömrünü insan hakları mücadelesine vermiş biriydi elimi tutan. İşte öbür yanımda 12 Eylül'den beri abisi Hayrettin Eren'i arayan İkbal Eren'di. İşte öbür tarafta yine ömrünü insan hakları mücadelesine veren işte Eren Keskin ve Leman Yurtsever vardı. Yani bu mücadeleyi başlatan kadınlardı ve bize bu mücadeleyi miras bırakan, bize mücadele etmeyi öğreten, işte bu direniş geleneğini bırakan kadınlardı. Ben bu meydana geldiğimde 12 yaşındaydım. 28 yıl sonra işte onların 90'larda yaşadığı şiddeti ben 28 yıl sonra yaşadım ve 28 yıl sonra yine aynı kadınlarla kol kola yürüdük. Benim için de çok anlamlıydı tabii ki. Yani o kuşaktan kuşağa süren bir direnişin simgesiydi orada kol kola yürümek. Bütün hayatınızı buna göre kuruyorsunuz bir kere. 28 yıldır hepimiz için geçerli. Yani tabii ki diğer insanlar gibi bir hayatımız da var. İşimiz, çocuklarımız, işte sosyal bir hayatımız var. Ama bütün her şeyi cumartesiye göre kuruyoruz. Yani tatil programı bile yaparken buradaki arkadaşlarımızla haberleşerek yapıyoruz. Nöbetleşe tatile gidiyoruz. Hani bu kadarını yaşıyoruz diyebiliriz. Bütün hayatımız oraya göre kurulu. Yani bir cumartesi var ve orada büyük bir sorumluluk var. Hayatımızın büyük bir parçası. Sadece bizim için değil, bu ülke için çok önemli.
Adaletin sağlanması için, bu ülkenin hafızası için çok önemli. Onun sorumluluğu var tabii ve o sorumluluğu bilerek yaşıyoruz hepimiz. Vazgeçtiğinizde umut yok olur zaten. Bizim umudumuzu besleyen şey vazgeçmemiş olmak, o mücadeleyi sürdürüyor olmak. Bu da annelerimizin bize bıraktığı miras.
Vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz. Ben burada olacağım. Ben kayıpları arayacağım ve bunu kaybedenlerin kirli yüzünü ortaya çıkana kadar biz buradayız. Ne olursa olsun ben burada olacağım. Buradan vazgeçmeyeceğiz. Aramaktan cumartesi gününde vazgeçmiyoruz.
Kanıksayabileceğimiz, alışabileceğimiz bir şey değil. Hep şey diyoruz ya, yani kaybedilme süreklilik taşıyan bir suç, devam eden bir suç. Bunun bıraktığı izi de böyle. Yani devam eden bir yastan bahsediyoruz, devam eden bir ızdıraptan bahsediyoruz. Yani sevdiklerimiz kaybedildi ve ne yaşadıklarını biliyoruz, ne öldüklerini biliyoruz. O belirsizliğin yarattığı o ızdırap sürekli devam ediyor. Dolayısıyla siz o acıyla bu şekilde baş ediyorsunuz. Yani o acının sona ermesi için, o yasın tamamlanması için bunun bir sonuca varması gerekiyor. O yüzden de aynı şekilde hani acınız nasıl tazeyse o umudu da mücadeleyle taze tutuyorsunuz ve öyle devam ediyorsunuz. Baş etmenin başka yolu yok. Yani ben mesela hani mücadele etmesem nasıl yaşardım, nasıl hayatta kalırım gerçekten bilmiyorum. Beni güçlendiriyor. Hayatta kılan şey bu aslında.
24 yıldır benim söyleyecek sözüm bitmedi. Her zaman söyleyecek sözüm var. Söyleyecek çok şeyim de var. Ben buradayım. Sizler de bu ülkede hukukun olmadığının bir ifadesi olarak polis ablukanızla tam karşımdasınız. Ama bu beni korkutmuyor. Sizden korkmuyorum çünkü ben suç işlemiyorum. Benim babam sizin devletiniz tarafından gözaltına alındı. Hem de gözlerimin önünde. Bağırıyorum. 24 yıldır bağırıyorum ve bağırmaya devam edeceğim. Hakikate ve adalete ulaşana kadar bağırmaya devam edeceğim. Ama beni korkutamazsınız çünkü 24 yıldır, hatta 30 yıldır bütün şiddetinize maruz kaldım. Evimi yaktınız, köyümü yaktınız, köklerimden koparıp göç ettirdiniz. Lice katliamını yaşadım. Lice katliamında dedemi katlettiniz. Birkaç metre ötemde. Evimi yaktınız. Sonra babamı aldınız, katlettiniz. Neyle korkutuyorsunuz acaba?
Aslında bu kadar sıkı tutunma sebebimden biri bu. Ben annemden devraldım. 28 yıldır değişmedi bu adaletsizlik, bu hukuksuzluk. Bunu oğluma devralması, yani oğluna kalmasını istemiyorum bunun. Yani zaten çocuklarımız özgür yaşasın diye, eşit yaşasın diye, güvenli bir yaşam sürsün diye mücadele ediyoruz zaten. O yüzden çocuğuma böyle bir şey bırakmak istemiyorum. Yani bunu bırakmak zorunda kalmayayım ama sonuca varamazsa hiçbirimizin çocuğunun buna kayıtsız kalacağını düşünmüyorum. İster istemez devrediyor yani bu pratik maalesef. Keşke kalmasa ve zaten derdimiz de bu. Yani bizim yaşadıklarımız başka çocuklar yaşamasın diye. Sadece bizim çocuklarımız değil, yani bu ülkede hiçbir çocuk bunu yaşamasın.